Dördüncü sırada oturuyor ve bildiğim kadarıyla en uzaktan Aycan Hanım geldi, öyle değil mi?
Keşke böyle şey.
Evet, evet, uçarak geldim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
<laughs> Teşekkür ederim. Size selamlar getirdim. İskenderun, Dört Yol, Erzin, Osmaniye, Adana, Manisa, Kilis, Antep, Türkiye'nin her tarafından arkadaşlarım size olan hayranlıklarını, takdirlerini iletmemi istediler.
Sağ olsunlar. Çok
Çünkü
Anne o da ne
teşekkür ederim.
kaliteli bir program yapıyorsunuz.
diyor?
Bizleri aydınlatıyorsunuz.
O ne diyor?
Ziya Gökalp'in hassasiyetiyle Türkçe'ye önem veriyorsunuz. Biliyorsunuz o büyük şair ne demiş? Ana dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize demiş. Bu inceliği sizde buluyoruz.
Ekber.
Sağ olun canım.
Böyle bir yayın dolayısıyla tekrar hepsinin teşekkür ve takdirlerini iletiyorum.
Kendimi nereye oturtacağımı bilemedim. Yapmayın böyle şeyler.
Ben uçarak geldim, biraz da siz uçun.
Yapmayın.
Beraber uçuşalım.
Sonra indiremezler. Sıkıntı o.
Bütün dostlarımın selamları var size. Bu programa katılmamda gelinimin dileği, kızımın emeği var. Onların yardımlarıyla şu anda buradayım. Ailece beni desteklediler. Hepsinden memnunum.
Anne ben şu küçük teyzeyi
Ayrıca dün benim doğum günümdü. Bugüne isabet ettirmek için ellerinden geleni yapmışlar. Tesadüfte isabet oldu. Bu en güzel doğum günü hediyesini aldım. Onlara teşekkür ediyorum.
Ay canım, o zaman doğum günü için bir alkış rica ediyorum. Daha nice yıllara inşallah. Hatta bunu gelenekselleştirelim. Her doğum gününüzde gelin siz.
Siz söz verin, ben uygularım. Buraya sadece zafer kazanmak, bir zafer defteri açmak için gelmedim. Çok güzel bir dakika eğlenmek, mutlu olmak, tanışmak ve sizlere yakın olmak için geldim. Belki başaramam ama olsun, en güzel hatıra olacak benim defterimde.
Çok teşekkür ederim.
1970 İstanbul Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezunuyum.
Ay çok güzel konuştu değil mi? Çok güzel konuştu.
Uzun konuşma sende.
Türkiye'nin birçok yerinde ve daha çok Akdeniz'de öğretmenlik yaptım.
En uzun konuşan sende.
Bütün öğretmen arkadaşlarımı, beni okutan öğretmenlerimi ellerinden öpüyorum. Özellikle Türkçe ve Edebiyat öğretmenlerime hayran idim. Halen o sevgi içimde. İkisi de sağlar. Onlara hürmetlerimi iletiyorum.
Dın da da dın dın da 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 dın. Dın da da dın dın da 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 dın.
Ve bütün öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum.
Da da dın da da
İşte böyle.
Size
dın dın.
Ya sus, oradan sesin kaydoluyor.
samimiyetinize sığınarak bir şey söylemek istiyorum efendim.
Dur.
3 senedir bu işi yapıyorum.
Evet, buyurun.
En can sıkıcı kısım bu kısımdır. Bu tanışma faslıdır.
Evet, evet.
Hem yarışmacılar için belki de hani izleyenler için de bilemiyoruz.
Evet.
Ama biz seviyoruz. Biz çünkü yarışmacılarımızı tanımak ve tanıtmak istiyoruz. Fakat bu 3 senelik hani macera boyunca kendisini bu kadar net bir şekilde anlatan başka bir yarışmacıyla karşı karşıya gelmedim.
Handan ablama da söyleseydik. Ay.
Aycan Hanım'a bir alkış daha isteyebilir miyim ben?
Aa! Ya.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Çok teşekkürler.
Mevlana ne demiş? Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Ben de buyum işte.
Siz göründüğünüz gibisiniz, olduğunuz gibisiniz.
Teşekkür ederim.
Olduğunuz gibi de görünüyorsunuz aynı zamanda efendim.
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Mustafa Ülgün'ün kaynanası.
Güzel bir dostluğun başlangıcıdır inşallah.